İnsanın içinde kimsenin bilmediği odalar vardır. Dışarıdan güçlü görünür ama içeride fırtınalar kopar. Dışarıdan gülümser ama içinde karanlık koridorlarda yürür. Zihin bazen bize gösterdiğiyle değil, sakladığıyla konuşur. Kimi anılar bir çekmecenin en dip köşesine itilir, kimi yüzleşmeler ertelenir, kimi duygular ise hiç anlatılmadığı için büyür, ağırlaşır. Her insanın zihninde kilitli bir oda vardır. Kimisi o kapıyı açmaktan korkar, kimisi neyle karşılaşacağını bilemediği için anahtarı bile eline almaz. O odalarda susturulmuş öfkeler, yarım kalmış hayaller, kimseyle paylaşılmamış acılar vardır. Ve insan çoğu zaman en çok kendi içinden kaçar. Zihin gerçek savaşı dışarıyla değil kendisiyle yaşar. Bir yanın ilerlemek ister, diğer yanın geçmişe zincirlenir. Bir yanın güçlenir, diğer yanın ya başaramazsam diye fısıldar. Ama bilmeliyiz ki en karanlık oda bile kapı aralığında aydınlanır. İnsan çözmeye başladıkça hafifler, konuştukça iyileşir, yüzleştikçe özgürleşir. Zihnin gizli odalarını açmak cesaret ister. Ama o kapının ardında çoğu zaman kendi kurtuluşun bekler. Peki ya sen hangi zihninin hangi kapısını yıllardır açmıyorsun? Yoruma yaz. Belki de konuşmaya oradan başlamalıyız.